Evet, teknik karavan. İçeride güzeller var. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Ha, ne yapıyorsunuz? Söyleyin bakayım. Kolay gelsin. Birileri keyif yapıyor karavanın içinde. Teknik karavan. Ee, imalat mı?
İmalat.
İmalat değil mi? Karavan imalatı.
Sakar, evet, Sakarya Hendek ilçesi. Sakarya Hendek ilçesi.
Sakarya'da. Firma ismi Teknik Karavan değil mi?
Evet evet.
Kolay gelsin. Fiyatlar ne durumda?
yüz elli üç bin beş yüz lira solar sistem dahil. Lityum akülü küçük bir solar sistem fiyatın içinde.
Ee, solar sistem e, olmasa ne olur?
Yani yaklaşık olarak yedi yüz elli sekiz euro kadar tersine bir fiyat olur.
Ya bir, bir sekiz yüz euro, sekiz, sekiz bin lira mı?
Evet.
on bin lira, on on beş bin lira düşüyor.
on bin liranın üzerinde bir indirim olabiliyor.
Çok büyük bir indirim olmuyor ama e, e, yani karavan şey tabii. Yo yo ben onu az evvel seksen bin liraya karavan da gördüm de o yüzden soruyorum ben size.
Ha, anladım.
Yani kaç para dediniz tekrar?
yüz elli üç bin beş yüz lira.
Bu karavan değil mi? yüz elli üç bin beş yüz.
Evet.
Diğeri o biraz daha mı pahalı? Aynı.
Aynı bu vernikli çalışma, bu boyalı çalışma. İç yapı aynı.
İç yapı, iç dizaynlar aynı.
Evet.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Teşekkürler. İyi fuarlar.
Yeni ürünler nokta com bilginiz olsun. Evet, Marmara Karavan. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Araçları karavana mı çeviriyorsunuz yoksa üretim?
Evet efendim. Üreticiyiz biz.
Karavan üretimi ama değil mi?
Doğrudur, karavan üretimi.
Ee, yani beş yedi yıl arası ve üstü e, sıfır araçlara dahil.
Evet, üstü araçlar. beş yaş üstü. Evet, sıfır araçlarda dahil üretim yapmaktayız.
E, kaça mal oluyor ortalama bir araba? Sizin firma ismi ne?
Marmara Karavan iki yüz on bin liradan başlıyor. Sonra daha yukarı doğru çıkıyor.
Daha yukarı doğru çıkıyor. Karavan imalatı, sadece karavan kısmı.
Evet, butik üretim yapıyoruz.
Araç hariç tabii.
Doğrudur, butik üretim yapıyoruz. Evet, araç hariç.
Aracın e, özellikleri, bu koltuk özellikleri çoğunda var zaten.
Efendim, bu araç Volkswagen Crafter iki bin on model, iki yüz otuz bin kilometrede.
Yoksa da
Araçta orijinal air süspansiyon mevcut. Ee, aracın üstünde Neta uydu alıcısı, üç tane yüz elli watt monokristal güneş paneli, iki tane yüz elli amper jel akümüz var. Bu aracımızda yüz altmış beş litre temiz su deposu, altmış beş litre siyah, seksen beş litre gri depomuz mevcut. Bu araçta otogaz da var. Dışarıdan benzinlikten gaz doldurabiliyorsunuz. Tüp taşıma derdiniz yok.
ha şey açısından içerideki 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 kullanım gazlarından bahsediyorsunuz otogaz değil mi?
yüzde sekseni ithal zaten. Evet, evet, ocak ve sıcak su için.
Size.
Aracın yüzde sekseni zaten ithal, e, mobilyalar dahil. İthal ürün.
Evet.
Camper modelimiz bu.
Teşekkür ederim.
Bu arkadaki de Altoven.
Ondan da biraz bahsedelim mi?
Tabii.
Zaten normalde yaşama çevirdiğimizde bu aradaki panoyu kaldırıyoruz.
Bu araç kulis karavandır. Ama isteğe göre yaşam karavanı şeklinde tasarlayabiliyoruz.
Yukarıda alkoven kısmında yatağımız
Ha, kulis yani dizi filmlerdeki e, karavanlar diyelim değil mi?
Doğru, doğru, doğru. Evet.
Ya da
oraya geçiş olabilir.
Evet.
filmlerde, şeylerde, senaryo, şey, iş çıka iş icabı karavanlar. Ha, biraz bahsediyorduk az evvel kulis karavanından, evet.
Tabii. Evet, bu, bu kulis karavandır.
Kolay gelsin.
Ee, sizin isteğinize göre yaşam karavanı şeklinde tasarlayabiliyoruz. otuz metreküplük bir araçtır. Fuarın en geniş aracıdır. İçine bakın isterseniz.
Evet. Yani e, prodüksiyon ekibin ekibin rahatlıkla geniş alanda kullanabileceği bir e,
Bunu sizin isteğinize göre tasarlıyoruz yaşam karavanı şeklinde. Evet, doğru. Ön tarafında gene e, yatak kısmı var. Kulis olduğu için sanatçıyla şoför birbirini rahatsız etmesin, bağımsız hareket edebilsinler diye arayı separatörle kapattık.
aracın önünde de yatak kısmı var ayrıca.
Evet. E, ama yaşam karavanında bu aradaki separatörü kaldırabiliyoruz. İçeriden yatağa ve alt tarafa geçiş yapabiliyorsunuz.
Evet. Zaten e, bu tarz şeylerde sadece çekim esnasında kullanılan araçlar bunlar ama yani e, ola ki
Tabii tabii tabii, kesinlikle öyle, evet. Bazen geç saatlere kadar sürüyor ya çekimler.
içeride dinlenmek gerekiyor. E, resim.
Şoför içeride rahat hareket edebilsin diye.
Evet.
Ön taraftaki yatak kısmını da göstereyim. Ön taraftaki yatak kısmı bu. Araç otuz metreküp. Araç otuz metreküp. Ee, evet, yatak kısmı içeriden geçiş yapılıyor.
Ha, yukarısı yatak kısmı değil mi onun? Buradan. Ha, oradan yukarı çıkılıyor yatağa.
Evet. Evet, oradan yatağa çıkılıyor.
Şoför içeride kalabiliyor yani gerektiğinde.
Doğru.
Peki, ha, burada ön tarafı, evet, anlaşıldı.
Rahatlıkla yatabiliyor. Evet. beş metre aracımızın uzunluğu var. iki yirmi eni var. iki kırk yüksekliği var.
Peki bu hangi araçlar e, özellikle bu iş için?
Çift teker olması lazım alkoven için. Semi entegre için tek teker yetiyor.
Bizim e, Renault'larda, Fiat'larda
Renault Master, Iveco Daily veya Mercedes Sprinter çift teker. Aracın ille şase olmasına gerek yok. Panel van veya minibüs de olabiliyor.
ha.
Zaten aracın arka kısmını kesiyoruz. Şase haline getiriyoruz biz.
Siz sadece bakın, ha şu ön, ön tarafını, arkası şase kalıyor.
Ondan sonra alkoven. Doğru. Doğru.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet, evet, anlaşıldı.
O şekilde yapıyoruz.
Ee, Marmara Karavan değil mi?
Evet.
Ondan da biraz daha bahsedelim. Aynı şeyde yürüsün gene. Ee,
Şimdi bu araç Volkswagen Crafter iki bin on model, iki yüz otuz bin kilometrede.
bu tamamen gezi amaçlı bir araç ama değil mi?
Bu camper, yaşam karavanı. Tamamen yaşam karavanı.
Yaşam karavanı mı? Ha.
Araçta air süspansiyon var. Neta uydu alıcısı, üç tane yüz elli watt monokristal, iki tane yüz elli amper jel akümüz mevcut. yüz altmış beş litre temiz su deposu, altmış beş litre siyah, seksen beş litre de gri depo var. Aracımızda otogaz da mevcut. Dışarıdan benzinliklerden doldurabiliyorsunuz gazları.
Ee, tüp tüp imkanı, tüpü taşımıyorsun.
Tüp imkanı, evet, tüp taşıma, tüp taşımayı kolaylaştırıyoruz.
Evet, otogazla. Evet.
Aracın yüzde seksen aksesuar, aksesuarları ithaldir.
Evet.
Tamamen bir e, dört kişili çocuklu bir aile için uygun.
Teşekkür ederim. Ben isim alayım bu arada.
Rica ederim. Atıf benim adım. Atıf Düzgün.
E, firmada firma sahibi mi ya?
Evet, firma sahibiyim ben.
Firma. Tamam Atıf Bey, kolay gelsin, sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler.